Güneş yengeç, yükselen akrep, ay terazi olan arkadaşım. Kazanımlar kariyer evinden sana geliyor. Kadersel eş demeyeyim ama belki eşinle birlikte eşinin de kariyer işinde güzel gelişmeler olabilir. Senin de aynı şekilde kariyer evinde güzel gelişmeler olabilir. Parladığın ve kazanımlarının arttığı zamanlar olabilir. Sadece yanlış yatırımlar yapmamaya bak. Yani yabancı para birimleri, borsa vesaire gibi işlemlere girmeyi düşünüyorsan az miktarda denemeni öneririm. Boğa ve yükselen boğalar ev, aile, yuva konularında bir değişim yaşayabilirsiniz. Canım arkadaşım, taşınabilirsin belki. Bu kendini biraz yalnız hissetmene neden olabilir belki. Ama senin için güzel, kazanımın da güzel olacağı bir dönem. Taşınman da senin için iyi olabilir diye düşünüyorum. Merhaba, kadersel eşini bulduğuna çok sevindim şu anda. Hatta şöyle çıkıyor haritana göre. Yüreğini açıp böyle içini göstermek istermişsin gibi bir duyguya sahip olabilirsin. Bununla ilgili ev, aile, yuva konuları düşünüyor olabilirsin. Burada sadece kardeşler, yakın arkadaşlar tarafından bir engelleme gelebilir sana. Onun dışında kötü kadın olan insan sen değilsindir umuyorum. Çünkü bunun adaleti çok hızlı tecelli eder. Bey balık demişsin. Balık şu anda parlıyor gerçekten. Sadece emin ol. Wow wow wow. Ambulans, itfaiye ne varsa çağıralım gelsin bence. Evlilik teklifi gelebilir. Yakın bir zamanda da gelebilir. Ev, aile, yuva konularında bu nedenle bir değişiklik de yapmayı düşünüyor olabilirsin. Merhabalar, Başak ve yükselen Başaklar için kazanımlar ve kadersel eşler sosyal çevrenizden karşınıza çıkabilir. Bununla ilgili bu kazanımların bir kısmını hatta yurt dışı konuları ya da yeni bir eğitime yatırabilirsiniz ya da böyle bir düşünceniz olabilir. Daha önceden zaten deneyimlediğiniz bir şeyi yapacağınız için size zor gelmeyecek. Yani zaten biliyor olduğunuz bir konu olabilir. Evet, kazanımlar sosyal çevreden gelecek. Bu arada bunlar daha durağan şu durumda. Daha farklı şeylerle ilgilenmeniz gerekebilir. Böyle kariyer nedeniyle taşınma ya da evle ilgili bir değişiklik gibi gündemlerde olabilir belki.